Of birader ya, bu benim su da yani sabah sabah Nazi subayı gibi dikti bizi ayağa. Ne zaman uyandık, ne zaman buraya geldik? Vallahi hepsi rüya gibi ha.
Ya oğlum kız bir an önce ev işinde, dershane işinde çözmek istiyor işte.
Ha çok güzel tabii, doğru. O ev işi hallolsun da sen de bir an evvel beni başından at değil mi? Evet evet.
Ya aşk olsun be oğlum. Biz öyle mi dedik şimdi? Ya Su da biz de bir daha seni kaybetmek istemiyoruz. Bütün çabamız bu.
Tamam tamam birader tamam.
Bir dakika. Ha. Efendim hayatım. İyiyiz, evden şimdi çıktık Efe'yle. Can'ın okuluna gelebilir miyiz? Nerede okulu?
Ne diyor abi, ne olmuş? Aha.
He.
Aha benimki de arıyor. Alo.
Alo neredesin abicim ya? Ağaç oldum burada. Oho!
Ya güzelim şimdi tam çıktık sana geliyorduk da bir, bir dakika dursana ya, bir dakika.
Tamam tamam tamam.
Ne olmuş birader, ne diyor?
Size çok acil ihtiyacım var diyor. Gelirken de kırtasiyeden gazlı kalem, renkli karton falan alın diyor.
Ne? Aman boş ver ya, bana da bahane lazım. Dur.
Efe.
Bir dakika abi. Alo. Ha güzelim. Ya biz tam çıktık sana geliyorduk. Kuzu aradı. Çok acil bir şey varmış, hemen bizi çağırıyor, gitmemiz lazım. E biz oraya gidelim, sana arayayım ben oradan, sen de gel istiyorsan ha.
Ya gelemem ben hiçbir yere. Sen de gitmiyorsun. Bu dershane işi bugün bitecek. Deniz tek başına gidemiyor mu ya? Ay ne demek gelemem Efe? Ya kapatma ya. Otobüse otobüse binmiyorsun. Alo.
Tamam tamam hadi hadi.
Ha! Ne demek sonra ararım ya? Ya bu işin sonrası mı kalmış? Aslı'nın ne işi var ki?
Ha! Alo ne? Duyamıyorum ben. Tamam arayacağım sonra seni ya.
Kızım ne yapıyorsun burada tek başına ya?
Kendimi tek başına alıştırmaya çalışıyorum.
Ne? O ne demek ya?
Ne demek ne demek ya? Allah kahretsin Efe. Ben bütün gün burada ikimiz için bir şeyler yapmaya uğraştım. Ama senin ne geleceğin ne de var hiçbir umurunda değil değil mi? Varsa yoksa arkadaşların.
Ya kızım saçmalıyorsun, bir rahat dur, bir otur, bir konuşalım Su.
Konuşacak hiçbir şey yok Efe. Beni arkasında bırakıp tekrar Urla'ya dönecek bir adama daha fazla bağlanamam ben.
Ya.
Al. Bunlar bütün gün senin için uğraşıp topladığım dershane broşürleri ve kiralık evler. Senin umurunda değilse artık benim de umurumda değil. Buraya kadarmış Efe. Sen bu kafayla nasıl olsa birkaç güne kadar Urla'ya tekrar geri dönersin. Yolun açık olsun.